Galatasaray Televizyonu'ndan herkese merhaba. on bir Aralık Pazar sabahında Günaydın Galatasaray ailesiyle karşınızdayız. Sevgili izleyiciler, dün akşam Beşiktaş'ta Vodafone Arena yakınlarında bir terör saldırısı meydana geldi. İki tane patlama oldu ee, ve bu patlamada yirmi dokuz şehidimiz, yüz altmış altı yaralımız oldu sevgili izleyiciler. Bugün Türkiye'de bir günlük yas ilan edildi. Ee, Galatasaray Spor Kulübü de bu patlamanın ardından bir başsağlığı mesajı yayınladı. Ekranlara getirelim. Cumartesi günü oynanan Beşiktaş-Bursaspor karşılaşması sonrası Vodafone Arena'nın yanı başında gerçekleşen hain terör eylemini kınıyoruz. Şehit düşen emniyet mensuplarına Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı, yaralılara da acil şifalar diliyoruz. Bu insanlık dışı terör saldırısından etkilenen tüm vatandaşlarımıza, Beşiktaş'ta Bursaspor camiasına ve taraftarlarına geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Galatasaray Spor Kulübü. Evet sevgili izleyiciler, bugün spor konuşmak içimizden gelmiyor. Bu yüzden birkaç gazeteye göz atacağız. İlk önce Hürriyet gazetesiyle başlayalım. on beş şehit, yüz sekiz yaralı lanet olsun başlığını atmış Hürriyet gazetesi. Tabii bu gazete dün akşam baskıya girdiği için on beş şehit, yüz sekiz yaralı demiş gazetede. Ancak şehit sayısı yirmi dokuza, yaralı sayısı ise son bilgilere göre yüz altmış altıya çıktı sevgili izleyiciler. İstanbul'da iki saldırı. Dolmabahçe'de Vodafone Arena Stadyumunda oynanan Beşiktaş-Bursaspor maçı bittikten bir buçuk saat sonra Çevik Kuvvet ekibine bombalı araçlı intihar saldırısı düzenlendi. Aynı anda Maçka Parkı'nda ikinci patlama oldu. Saldırıda on beş kişi şehit oldu, yüz sekiz kişi yaralandı demiş Hürriyet gazetesi. Tabii dediğim gibi bu gazete dün akşam baskıya girdiği için on beş şehit, yüz sekiz yaralı bilgisi verilmiş ancak sayılar artmış durumda. yirmi dokuz şehit, yüz altmış altı yaralı son bilgilere göre sevgili izleyiciler. Sözcü gazetesiyle devam edelim. Bunu yapan alçakların Allah belasını versin başlığı var Sözcü gazetesinde. Aynı zamanda polisimize kahpe saldırı başlığına da yer vermiş. Terör örgütleri P K K, FETÖ ve IŞİD'e göz açtırmayan polisimiz İstanbul'da bombalı araç ve canlı bomba saldırısına uğradı. Çoğu polis, otuz sekiz kişi yaralandı. Erdoğan şehitlerimiz var dedi. Yine aynı şekilde dün akşam girdiği için Doğru sayı verilmedi gazetelerde sevgili izleyiciler. Türkiye'de dün gece alçak bir terör saldırısı yaşandı. İstanbul'daki Beşiktaş-Bursaspor maçının maçından hemen sonra e, stadyum yakınlarında çevik kuvvet ekiplerine bombalı araçlı saldırı yapıldı. Patlama birçok semtten duyuldu. Aynı anda stadın yakınlarındaki Maçka Parkı'ndan da patlama sesleri geldi. Beş savcı olayı araştırıyor şeklinde yer almış Sözcü gazetesinde haberimiz sevgili izleyiciler. Takvim gazetesine de göz atalım. yetmiş sekiz milyon tek yürek başlığına yer vermiş. Türkiye'de yeni bir dönemin başlamasını hazmedemeyen karanlık güçler yine harekete geçti. İstanbul'un göbeğinde çevik kuvvet polislerine yönelik peş peşe iki büyük saldırı gerçekleştirildi. Demiş Sözcü gazetesinde de, pardon Takvim gazetesinde de sevgili izleyiciler. Şahin marka araçla geldi. Dün gece karanlık güçlerin hain saldırısıyla sarsıldı. Beşiktaş Bursaspor maçı sonrası saat yirmi iki yirmi ikide Şahin marka bir araç çevik kuvvet otobüsüne yaklaştı. Canlı bomba kendini patlattı. Saldırganlarla çatışma, evet sevgili izleyiciler, patlama sonrasında da çatışma, silah sesleri duyuldu. Güvenlik güçleri ikinci saldırıyı gerçekleştiren teröristlerin peşinden kurşun yağdırdı. Gece boyunca birçok hücre e, evinde kalleş arandı, kalleşler arandı. Çok sayıda şüpheli kişi gözaltına alındı demiş Takvim gazetesinde. Fanatik gazetesine de göz atalım sevgili izleyiciler. Tabii spor gazeteleri de bugün manşetlerinde bu haberi girdi. Beşiktaş Bursa maçından sonra hain saldırı lanet olsun başlığını vermiş Fanatik gazetesi de. Beşiktaş Bursa maçı kısa süre önce bitmiş. kırk bin dolayındaki taraftarlar yeni dağılmıştı. Futbol severlerin güvenliğini sağlayan polislere stat önünde iki bombalı saldırı yapıldı. Türkiye bir acı haberle daha sarsıldı. Evet, tablo bugün netleşecek demiş. Bu arada görsellerle de dünkü olayları olaylara yer vermiş Fanatik gazetesi. Tabii çok kötü görüntüler sevgili izleyiciler. Tablo bugün netleşecek. Birçok yaralının durumunun ciddi olduğu bilgisi paylaşılsa da tablonun bugün yetkililerin yapacağı resmi açıklamalarla netleşmesi bekleniyor. Futbol ailesi de tüm Türkiye gibi bu hain saldırıda hayatını kaybeden yaralı polis ve sivil vatandaşlarımızın acılarını paylaşıp yine tek yürek oldu. Kulüpler, sporcular, teknik adamlar, yöneticiler terör lanetleyen mesajlar gönderdi.
Çok kritik görüşme. Lige ara vermeyelim. E, statta sabaha kadar çalışma, bakanlar olay yerinde gibi başlıklara da yer vermiş Fanatik gazetesi sevgili izleyiciler. Bir sonraki gazetemize de göz atalım. Açık Mert Korkusuz gazetesi de manşetinde yer vermiş. Bu habere galibiyete terör gölgesi düştü başlığını atmış. Hain saldırıyı lanetliyoruz. Vodafone Arena önündeki patlamada çevik kuvvet ekipleri hedef alındı. Beşiktaş'ın Bursaspor'u yendiği maç sonunda terör saldırısı yaşandı. Beşiktaş-Bursaspor karşılaşması sonrası hain terör saldırısı gerçekleşti. yirmi iki otuz sıralarında Beşiktaş Vodafone Arena önünde iki ayrı patlama meydana geldi. Bombalı saldırı olduğu belirtilen olayın karşılaşmada güvenliği sağlamak amacıyla görevli bulunan ve maç sonrası stadyumdan ayrılan çevik kuvvet ekiplerine yönelik gerçekleştirdiği kaydedildi. Birlik ve beraberliğimize, ülkemizin huzuruna kasteden bu saldırıyı lanetliyoruz demiş Açık Mert Korkusuz gazetesinde de. Son olarak Fotomaç gazetesine de göz atalım. Bu iç sayfası bu arada altıncı sayfa, manşet olarak vermiyoruz Fotomaç gazetesinde. Beşiktaş-Bursa maçından sonra düzenlenen hain saldırıda yirmi polis yaralandı. Tabii bu da dediğim gibi yine dün akşam baskıya giren bir gazete olduğu için e, yaralı sayısı ya da e, şehit sayısını doğru bir şekilde aktarmadı sevgili izleyiciler. Terör kirli yüzünü bu kez İstanbul'da gösterdi. Beşiktaş-Bursaspor maçının ardından çevre güvenliğini sağlayan çevik kuvvet ekipleri bombalı araçla hedef alındı. Beleştepe denilen yerde bombalı araç patladı. Maçka'dan da bomba sesleri geldi. Boyun eğmeyeceğiz. Trabzonspor, Fenerbahçe, Galatasaray, Bursaspor, Gençler Birliği ve Futbol Federasyonu'nda kısa mesajlarına, yani başsağlığı mesajlarına da yer vermiş Fotomaç gazetesi sevgili izleyiciler. Cumhurbaşkanı Erdoğan maalesef şehit ve yaralılarımız var mesajını da yaptığı açıklamaya da yer vermiş Fotomaç gazetesi. Evet sevgili izleyiciler, belki de en kötüsü de bu terör saldırılarına alışıyor olmamız. Söyleyecek çok fazla söz yok. Hepimiz üzgünüz. Ben tekrar e, Türkiye'ye başsağlığı diliyorum. Özellikle şehitlerimizin ailelerine sabır diliyorum. Yaralılarımıza sabır diliyorum sevgili izleyiciler. Gerçekten çok üzücü bir durum. Konuşmak içimizden gelmiyor çünkü söyleyecek söz bulamıyoruz artık. Tükendik aslında. Ee, umarız bu eylemler, terör eylemleri en kısa sürede son bulur diyelim. Ve programımızı burada sonlandıralım sevgili izleyiciler. Hoşça kalın.